Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarotuna bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Sekizlisi. Yeni bir yol seçiyoruz ya da yeni bir karar alıyoruz arkadaşlar. Bu yol bizim için uzun bir yol olsa da kendimizi yeniden keşfedeceğimiz ve kendimizin güçlerimizin farkına varacağımız ve daha da güçleneceğimiz bir yol olacak. Yapmamız gereken tek şey geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri bu yolda tekrardan almamak. Bu ex partner de dahil. Gördüğünüz gibi tılsımlar, yani para üzerinde çalışıyoruz. Maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındayız. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz lazım. Özellikle yeni bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Lütfen geçmişte yaptığınız hataları bu yeni haftada yapmayın, olur mu? Mahkeme kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olacağını söylüyor. Yani iş hayatımızda üçer beşer hızlı şekilde basamakları atlayacağız ama adımlarımızı doğru atmamız gerekiyor. Adımlarımızı doğru attığımız takdirde bizim için yıkıcı değil yapıcı bir adım olacak bunlar. Mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden her an gerçek aşkınızla tanışabilirsiniz. <clears throat> Aynı zamanda etrafınıza çok iyi bakmanız lazım. Çünkü fırsat kapıları etrafınızda dönüp dolanıyor. Sizin de bunları bulup faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Sağlık sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacak ve mahkeme ile ilgili beklediğiniz olaylar varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Gördüğünüz gibi burada bir melek sur üflüyor. Tabut misali yeniden canlanıyoruz. Başta aşk hayatımız olmak üzere yeniden canlanmaya başlayacağız. Yeni bir yola da giriyoruz zaten. Çok olumlu haberler getiriyor mahkeme kartı. Bazılarımız için söz, nişan, evlilik gibi olaylar olabileceği gibi bazı arkadaşlarımız için de ayrılık olabilir. Ama bu ayrılık kararını bilerek ve isteyerek verdiyseniz ve adımlarınızdan eminseniz bu bile sizin için hayırlı sonuçlanacaktır. Bu yüzden hiç merak etmeyin arkadaşlar. Para konusunda da çok güzel bir geleceğin başında olsak da ilk etapta sorunlarımızı çözeceğiz ama biraz kemerleri sıkmamız gerektiğini hatırlatıyor kartımız bize.
Değnek yedili. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi savunuyoruz. Ne kadar dikkatli tutumlu olsak da bazen risklerle karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayıp ve mücadele etmek zorunda kalacağız. Ne olursa olsun irademizin kırılmasına, düşüncelerimizin yıkılmasına izin vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Savaşsa sonuna kadar savaş. Kaybedeceksek de savaşarak kaybedeceğiz. Bunu sakın unutmayın ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde ve geçmişte yaptığınız hataları yapmadığınız sürece kazanan siz olacaksınız. Aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi çok büyük. İlişkinizi bozmak isteyen ya da partnerinize göz koymak isteyen, göz koymuş insanlar olabilir ve aranızı bozmak için her şeyi yapacaklar. Aşk hayatınızda da ilişkinize daha sahip çıkmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ki yıldız kartımız yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başlayacağını da söylüyor ki yeni bir hafta ve mutlu son diyebilirim. Tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız. Umut dolu bir haber alacağız. Bunu da söylüyor kartımız. Eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa da bunlardan kurtulmamız gerekiyor ki geçmişte yaptığınız hataları zaten aklınıza bile getirmeyin. Aynı şekilde yıldız kartı da söylüyor. Geçmişimize sağlam bir set çekmeli. Yapmış olduğumuz hataları aklımıza bile getirmeden yeni yeni girişimlerde bulunmalıyız. Yıldız kartı gördüğünüz kartlar arasındaki rahatlama kartıdır arkadaşlar. Oh be deyip hem maddi hem manevi arkanıza yaslanacaksınız. Bu yüzden kötü, negatif enerjinizle vedalaşmanız gerekiyor. Burada akıp giden sular sizin mutluluk, gözyaşınız olacaktır. Aşk hayatınızda da huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor. Ama içinizi dökme zamanı da geldi arkadaşlar. Partnerinize karşı ne hissediyorsanız, aklınızdaki kişi olabilir, evliyseniz eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Artık içinizde sıkıntınızı taşımaktan bırakın ve bir an önce dile getirin. Yoksa aranızı bozmak isteyen insanlara çanak tutmuş olursunuz. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Kule kartı. Arkadaşlar geçmişte yaptığımız hataları lütfen yapmayalım. Yoksa ilişkimizde ayrılığa doğru gidiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Kule kartı bir ayrılık kartıdır. Gördüğünüz bu kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. Ama oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor. Özellikle partneriniz Koç burcuysa lütfen ayrılık olaylarına çok dikkat edin. Çünkü ikinizin de ilişkinize göz koymuş birileri olabilir. Aranızı bozmak isteyen insanlar farklı değil. Çevrenizdeki insanlar, buna çok dikkat edin derim. Boğa burcu arkadaşlarım, dediğim gibi özellikle partneriniz Koç burcuysa. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi sonrasında kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden sizin için rahat olan, konforlu olan seçimleri ve kararları verirseniz daha mutlu, daha huzurlu olursunuz. Enerjik ve hızlı olmanız lazım. Neyle karşılaşırsanız karşılaşın, olayları olumlu yöne çevirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım ki geçmişte yaptığınız hataları aklınıza bile getirmeyin. Bu sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Maddi geliri daha güzel olacak bir iştir. Bu yüzden hemen üzülmeyin. Sadece aşk hayatınıza yormayın yani. Değnek dörtlüsü. Arkadaşlar değneklerin altında duruyoruz. Kırmızı kurdelelerle bağlanmış çok güzel bir bereketlerimiz var değneklerimize ki yeniden canlanmaya başlayacağız. Çok güzel haberler alacağız. Hayatta ön plana çıkacağımız bir hafta olmakla beraber dediğim gibi çok güzel haberler alacağız. Alacağımız haberler pozitifliğimizi arttıracak. İçe kapanıklığımızdan kurtulup tekrar dış yaşama geri döneceğiz. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize ulaşacağız ve isteklerimiz de zamanla gerçekleşecek. Bizim için artık olumsuz dönem bitiyor. Olumlu döneme giriyoruz arkadaşlar. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Partnerinizle aranızdaki tüm sorunları çözeceksiniz. Söz, nişan, evlilik gibi olaylar olabilir arkadaşlar. Yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Sizin için her konuda mutluluğu, huzuru yakalayacağınız olaylar olacak. Ama dediğim gibi geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamak şartıyla. Partnerinizle ayrılık yaşasanız bile ya da ayrılık noktasına gelseniz bile sonrasında her şeyi kolaylıkla telafi edeceksiniz. Ama partnerinize içinizi dökün arkadaşlar. Bu sizin kurtarıcınız olacaktır, emin olun. Tabi bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Dediğim gibi size uzanan değnekler var ve aranızda partnerinizde çok büyük kara kediler var. Ve ellerinden gelen her şeyi yapacak bu kara kediler, bunu da söyleyeyim. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz. Bu yönünüzü törpülemeniz lazım. Enerjinizi artık hayattan zevk aldığınız olaylara yansıtmanız gerekiyor.
İmkansız başaracak gücünüz var ama kendinize güvenmeniz şartıyla, bir de kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Bir tarafınız yükseliş, bir tarafınız uçurum. Kara kediler de hemen ayağınızın dibinde. Eğer düşmek istemiyorsanız lütfen çok dikkatli olun. Küçük ama etkili düşmanlarınız var ve bunlar sinsi sinsi böyle alttan alttan yavaş yavaş kuyunuzu kazıyorlar. Ve kötü olmanız, düşmeniz için de her şeyi yapacaklar arkadaşlar. Bu yüzden çevrenize çok dikkat edin. Büyücü kartımız bir numaralı kartımızdır. Çok güzel başlangıçlar yaşayacağız. Özellikle yaşadığımız olaylardan sonra daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ama düşmanlarınıza dikkat eder ve gerçekten çevrenize çok dikkat ederseniz görüş ve inançlarınızın yıkılmamasına mücadele etmenize fayda var tabi bu olaylarda da. İnandırıldığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız her şeyi başaracaksınız. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu arkadaşlar. Enerjinizi de çok iyi kullanmanız lazım. Enerjiniz sizin pusulanız olacak. Karanlıktaki yıldızınız olacak. Enerjinizi hangi yöne çevirirseniz oradaki sorununuzu çözeceksiniz. Bu yüzden enerjinizi ciddi anlamda çok iyi yönlendirmeniz gerekiyor. Çünkü çok güzel başlangıçlar olacak. Bu başlangıçların en güzeli de şu: geçmişte yaptığınız hataları bu başlangıçlarda yapmamanız lazım. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.